İrlanda'daki ikinci haftamdan herkese merhabalar. Bugün size birazcık İrlanda'ya ilk geldiğiniz gün neler yapmalısınız, neleri yapabilirsiniz, bundan bahsetmek istiyorum. Yine kendi deneyimlerime dayanarak. Öncelikle diğer videoda havaalanındaki süreci çekmiştim. Bugün ise o gün orada da bahsedemediğim ve işte geldikten sonra yaptığım ilk iki gün içerisindeki şeylerden bahsedeceğim. Hani bunlar daha basit, ilk geldiğinizde yapabileceğiniz şeyler olacak. İçinde yani G N I B, P P S gibi konular yok çünkü bunlar biraz daha sonrasında halledilebiliyor maalesef. Gelir gelmez bunu yapamıyorsunuz ama gelir gelmez yapabileceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Türkiye'den gelirken yanınızda bozuk e, para bulundurursanız eğer, euro olarak yani bir döviz bürosunda falan mesela bozdurabilirsiniz. Bankalar bozuk euro vermiyor. beş euro veriyorlar maksimum. O yüzden böyle döviz eurosunda falan bozdurursanız paranızı ilk geldiğinizde otobüse binmek için bozuk para vermeniz gerekiyor. Çünkü bir ulaşım kartınız olmuyor haliyle. O yüzden yanınızda ilk olarak bozuk para bulundurun ve Dublin'e ilk geldiğinizde bineceğiniz otobüse sorun. İşte buraya gideceğim, nasıl gidebilirim? Eğer İngilizceniz iyi değilse Translate'ten bakabilirsiniz. Translate'e nasıl gireceğim, İnternetim yok diyorsanız da eğer havaalanlarında, otobüs duraklarında ve otobüsün içinde burada Wi-Fi var. Direkt işte Wi-Fi ağına bağlanıyorsunuz. Oradan sizi yönlendiriyor zaten. Hani o yüzden bu konuda endişelenmeyin. İnternetiniz çoğu zaman olabilecek ilk geldiğiniz bir iki gün içerisinde. Zaten konaklama e, aldığınız yerde de yüzde doksan dokuz internet vardır. Hani yolda da bu şekilde halledebilirsiniz. Evet, ne yaptınız? İndiniz, e, otobüse bindiniz, söylediniz buraya gideceğim diye. Bu arada nasıl gideceğinizi bulmak istiyorsanız size burada yol bulma olayı hakkında da birkaç bilgi vereceğim. İlk başta kısaca özetle anlatıyorum. Otobüse bindiniz. Mesela ben üç euro yirmi sent vermiştim geleceğim yere. Benim geleceğim yer kuzeyde bir yerdi. Havaalanı da kuzeyde bir yer. Daha uzak olursa değişiyor mu bilmiyorum ama bence maksimum zaten üç euro civarı istiyorlar diye düşünüyorum. Yanınızda yani üç dört euro bulundurursanız yeterli olur. Daha sonrasında otobüse bindik, bindiniz, gideceğiniz yere gittiniz, indiniz vesaire. Eşyalarınızı yerleştirdikten sonra o gün hemen bir şeyler yapmak istiyorsanız yapabileceğiniz ilk şey bir sim kart e, almak olabilir. Bunu nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız aşırı kolay. beş dakikada hattınız açılıyor zaten. Nerede kaldığınıza bağlı olarak değişiyor. Ama ben size merkezde bulunan Vodafone, Three gibi işte bu çeşitli hatların, hat markalarının yerlerini gösteriyor olacağım burada bir yerlerde. Buraya gidiyorsunuz. Bunu Google'a yazarsanız yine zaten bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine dediğim gibi hani telaşa kapılmayın. Çünkü ilk başta şey oluyorsunuz, yani tamamen başka bir yerdesiniz. İndiniz ve hiçbir şey bilmiyorum, ne yapacağım diyorsunuz. O yüzden hep elinizde Google olsun ve sorun yani oradan bir şeyleri. Translate'ini kullanın, Maps'ini kullanın, her şeyini kullanın. Dediğim gibi adresimizi yazdık. Bulunduğumuz noktadan o merkeze, merkez noktasına gittik ve orada bulduk zaten onları. Sonra içeri giriyorsunuz. Direkt e, işte diyebilirsiniz yani I need Kart, phone card falan derseniz zaten anlarlar. Ondan sonra size bir kart veriyorlar. Kart size veriyorlar. Eğer iPhone kullanıyorsanız işte iğne, iğneyi tarif edin, iğne isteyin. Ondan sonra iğneyle açın. İşte hattınızı takın, bir beş dakika kapının önünde bekleyin ki en azından hat açılıp açılmadığını kontrol etmiş olun. Bunun ücreti de genelde yirmi euroymuş. Vodafone'da da Three'de de böyle oluyormuş ve sınırsız internet olduğunu söylüyorlar bunun. Hani o yüzden internet konusunda hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz yani. Zaten çekmesi falan da gayet iyi. Ben Three'den aldım. Bunu da bu şekilde hallettik. Bunun dışında ilk geldiğiniz gün yapabileceğiniz şeylerden bir diğeri, eğer vaktiniz varsa Leap card, yani otobüs kartınızı çıkarttırmak olabilir. Çünkü yine buna da çok ihtiyacımız olacak ve bozuk para olarak verirseniz daha pahalıya patlayacağı için hani en kısa zamanda aç almanız daha mantıklı. Çünkü ev ararken falan uzak yerlere gidebiliyorsunuz. Bu yüzden kart gerekli. Bunu yapmak için de Leap Card'ın bir linki var. O linki aşağıya eklerim. O linke tıklıyorsunuz. Orada bir form açılıyor. Formu dolduruyorsunuz. Forma bir fotoğraf yüklüyorsunuz Leap kartınızda gözükmesi için. Bir de bu işlemi yapmak için karta ihtiyacınız var. Yani para yatırmanız gerekiyor. Çünkü beş euro kart için beş euro da içine para koymanız gerekiyor. Toplamda on euro. Eğer burada tanıdığınız bir Türk varsa ondan rica edebilirsiniz. Sonra ona parayı verirsiniz. Bu şekilde bu konuyu halledebilirsiniz. Çünkü ben öyle yaptım. Sonrasında zaten bunu biz direkt e, bu meydanın önünde yaptık. Yani daha doğrusu e, kartı alacağımız yerin önünde yaptık. Yani o kadar kısa süren bir işlem gibi düşünün arkadaşlar. O yüzden siz de orada yapabilirsiniz. O yeri de size gösteriyor olacağım yine burada. Daha sonrasında zaten sizi e, sırayla içeriye alıyorlar. Sonra bir gişe memuru gibi birisiyle görüşüyorsunuz. Orada size doldurduğunuz form karşılığında bir mail geliyor. Onay maili gibi. O maili sor- soruyorlar. Zaten telefon ekranınızı şöyle maili görecekleri şekilde onları gösterirseniz sizi yönlendiriyorlar. Daha sonra kartınız tık diye basılıyor, alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Evet, yapacağınız ikinci şey de buydu gelir gelmez. Ayrıca bu Leap kartı sanırım birkaç yerde indirim kullanmak için kullanabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu Leap kartınızı gösterdiğinizde öğrenci olduğunuzu anlıyorlar ve oradan da işte indirimli menü falan yiyebiliyorsunuz. Mesela McDonald's'ta atıyorum ki beş euroya bir menü yiyebiliyorsunuz. Sonrasında ilk gün yapabileceğiniz şeylerden biri, kaldığınız yere göre değişir tabii ama eğer hosta kalıyorsanız belki buna gerek yoktur ama hani e, ev, yemek yapabileceğiniz bir evdeyseniz ya da kendi beslenmenizi kendiniz karşılayabileceği, karşılamanız gereken bir yerdeyseniz hani dışarıda yeme seçeneği dışında da gidip buranın en ucuz marketi olarak bilinen Lidl'dan alışveriş yapabilirsiniz. Orada işte ufak tefek hazır yiyecekler oluyor. Fiyatları da genelde iki euro, üç euro arası oluyor ya da mesela hazır pizzalar oluyor. Hani ilk gününüzde bu şekilde ne yiyeceğim diye düşünüyorsanız değerlendirebilirsiniz. iki üç euroya kurtarmış olursunuz. Bir sonraki yapacağınız iş, evde ihtiyaçlarınız varsa eğer onları almak olabilir. Böyle şeyleri almak için de yine en ucuz bildiğimiz mağaza pennys diye bir mağaza var burada. Orada böyle ev eşyaları falan da ya da ihtiyacınız olabilecek her şey, kıyafet, ev eşyası vesaire hepsi burada satılıyor ve hani genel diğer marketlere göre burada daha uygun fiyatlı ya da indirimli indirimli ürünler bulabiliyorsunuz. Mesela ben ilk geldiğim gün ne aldım? Benim kalacağım yatakta nevresim takımı yoktu.
O yüzden ilk geldiğim gün nevresim takımı, çarşaf gibi şeylerimi aldım. Bunlar da yaklaşık böyle işte on beş yirmi euro falan tutar toplamda diye düşünüyorum. İndirimde yakalarsanız eğer, hani yanınızda getirip getirmeme konusunda ona göre karar verebilirsiniz. Hani yirmi euro deyince az ama Türk Türkiye'ye çevirince pahalı da gelebilir sonuçta. Ona siz karar verin hani bunu yanınızda getirip getirmeyeceğinize. Bir sonraki ihtiyacınız olacak şey de tabii ki priz dönüştürücüsü. Hani bunu buradan alabilirsiniz ama şöyle Türkiye'deki fiyatları ben Koçtaş'ta sormuştum galiba. yetmiş T L'ydi sanırım. Burada sordum. Burada da hani beş altı euro civarı. Yani hemen hemen aynı fiyatlara denk geliyor. bir buçuk euro da var dedi arkadaşlar ama ben onları bulamadım açıkçası. bir buçuk euro nerede var? Hani bulursanız şanslısınız tabii ki. Ama eğer uğraşmak istemiyorum, oraya gittiğimde direkt ihtiyacım olur diyorsanız da alabilirsiniz. Çünkü sonuçta hani kullanmaya fırsatınız olmayabilir başkalarınınkini. E burada da şarjınız, bilgisayarınız önemli. O yüzden hani işi riske atmak istemiyorsanız Türkiye'den alabilirsiniz. Fiyat çok değişmiyor dediğim gibi. Evet, ilk gün hakkında böyle küçük bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çünkü ilk gün İlk gün en zor günlerden biri olabilir. Her şey çok karışık geliyor. Her şey aşırı zor ve işte böyle nasıl desem hani olumsuz gözüküyor. Çünkü yapma, yapmanız gereken çok fazla şey oluyor ilk geldiğiniz gün. Ama göreceksiniz ki her şey böyle bir şekilde yoluna girecek. Hani böyle dediğime bakmayın. Şu an mesela ben konaklamam bitti. İki gün kaldı bitmesine ve hala ev bulamadım. <laughs> Ama yani umarım bir şekilde halledeceğim diye düşünüyorum. O yüzden buraya geldiğinizde kesinlikle umutsuzluğa kapılmayın. Hani her şeyi bir şekilde halledebileceksiniz gibi düşünün. Mümkün olduğu kadar insanlara sormaya çalışın. Çünkü ne kadar fazla insana sorarsanız o kadar fazla şey öğreniyorsunuz. Hani demeyin yani birisine sordum öğrendim bu kadardır demeyin. Çünkü herkes farklı bir yolunu bulmuş olabiliyor, size yardımcı olabiliyor bu yüzden. O yüzden insanlara sorun yani bunu nasıl yapacağım diye. Mesela sınıf arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Türk gruplarından yazabilirsiniz. Burada tanıdığınız ev arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Herkese sorabilirsiniz yani çekinmeyin ki insanlar zaten sizi çok iyi anlayacaktır. Yardımcı olmak isteyenler olur. Yardımcı olmak isteyenler olmaz yani. Bazı insanlar da gerçekten hiç oralı olmuyor. Artık bıkmış oluyor böyle ya da işte kendisi o işleri hallettiği için başkasına yardımcı olmak istemeyebiliyor. Hani öyle insanları görünce sadece onlara bir daha sormayın, geçin yani kafanıza takmamaya çalışın böyle şeyleri. Bir de arkadaşlar şunu eklemek istiyorum. Ben buraya geldiğimde hiç aklımda yoktu ama günlük tutmaya başladım. Çünkü ilk geldiğim gün benim için o kadar farklıydı ki ve hani bu ilk gün deneyimlerimi, ilk hafta deneyimlerimi, Dublin'de ilk yaşamaya başladığım zamandaki deneyimlerimi unutmak istemedim. Çünkü birçok şeye şaşırıyorsun, birçok şeyi yeni öğreniyorsun. Bu yüzden günlük tutmaya başladım. Aslında bunu size de öneriyorum. Çünkü hani gerçekten dönüp baktığımda biliyorum ki benim için çok güzel anılar olacak. O zaman çektiğim sıkıntılar da, tanıştığım insanlar da, yaşadığım olaylar da bana geri dönüp baktığımda çok güzel anı olarak kalacak. Bunların hiçbirini unutmak istemediğim için günlük tuttum. Bunu da söylemek istedim yani belki aranızda yapmak isteyenleriniz vardır. Yanınızdan böyle bunun için küçük bir defter getirebilirsiniz. Yeni bir Başlangıç ve hem de burada anlatamadığınız duygularınızı, hani insanlarla konuşamıyorsanız eğer onları içinizde tutmak yerine bir kağıda dökmüş olursunuz ve sizin psikolojiniz için de mantıklı olur diye düşünüyorum. O yüzden belki bunu yapabilirsiniz. Benim ilk gün için e, söyleyebileceklerim bu kadar. Eğer bu bilgiler geldiğinizde işinize yararsa e, mutlu olurum yani. En azından birazcık yardımcı olmuş olurum. Böyle fırsat buldukça video çekmeye devam edeceğim. Şimdilik bu video burada bitiyor. Eğer bu bilgileri yararlı bulduysanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve abone de olabilirsiniz kanala. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz.